Zaman kavramı, aklın kodlarının içinde doğum ve ölümle açığa çıkmış bir yazılımdır. Ruhun her nefesiyle bilimin Big Bang dediği ruhta gerçeklik algısı yaratılan patlamalarla ruh kendini madde bedenden ibaret zanneder. Burası ruhun cehennemidir. Ruh kendini madde bedenden ibaret zannettikçe de deneyimlediği aile, inanç, toplum, ait olma, ırk, cinsiyet gibi yaşamsal olguları önceki yıllar Hazreti Muhammed, İsa, çağ açıp çağ kapatan imparatorları, yani kendi içinde oluşmuş yazılımları da derin bir gerçeklikle sahiplenir. Oysaki varlık aleminde hiç kimse kendi seçtiği değil, kendisi için seçilmiş yaşamları deneyimlemektedir. Biz buna Matrix diyoruz. Akıl sisteminde oluşmuş zaman algısıyla bakıldığında binlerce yıldır dinler, bilim ve insanlık tarihinde ruhun neden bu gerçekliği yaşam olarak deneyimlediğine dair henüz tatmin edici bir cevap bulunamamış. Buraya varlık ve yokluğun ötesinden, yani hiçlikten bakılmalı.